Merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir PES videosuna hoş geldiniz arkadaşlar. Dediğiniz gibi bugün bir transfer yapmayacağım. Yani ikinci bölüm ama biz üçüncü bölümde transfer yapacağız. Şimdi hemen etkinliklerden devam edelim. European Club Championship. Buna devam edeceğiz. Ne kadar kalmış ki aslında? <coughs> Bu bölümde de gene iki maç yapacağız arkadaşlar. Ne zaman uzatırım bilmiyorum artık. Yani istiyorsanız <coughs> gene bir maç, bir buçuk maç yayınlayacağım sizlere. Bugün arkadaşlar hem T3 Arena videosu attım hem de bunun öncesinden bir tane daha video. Önce PUBG attık, ondan sonra PES attık. Bir tane de T3 Arena attık arkadaşlar. Şimdi Dream League School arkadaşlar gördüğünüz gibi iniyor. Yani 30 mu bir daha yeni attım. Çünkü onlar 3 aynı anda atınca her şey yani 3 saat falan dedi. Biraz ikisini attım 40 dakikada falan iyi izlenmişler. Şu anda galiba 10 görüntülen, 20 görüntülenme mi ne PES. PES çok izlendiği için atıyorum. Yani her gün izlenmesine bağlı. Mesela bir 10 20 görüntülenme falan geçerse yani hafta içi bir belirttim T3 Arena videosunda. Galiba PES videosunda belirtmiştim. Herhangi bir videoda belirttim. DLS'de belirttim arkadaşlar. Hafta içleri bir tane garanti PES var her gün. Bir tane PUBG olabilir. T3 Arena'mız var. Yani bir video 3 günde bir gelecek ama PES her gün gelecek. Nedenini şöyle söyleyeyim. Bu sezon. Diğerleri değil yani. <coughs> Mesela yarın sabah şöyle bir duyurum var. Sabaha kadar PES'in 3. bölümünü çekmem için yani DLS'nin izlenmesi lazım. DLS bir 10 görüntülenmeye geçsin. İlk videosu olduğu için PES'e 20 koyduk. Çünkü zaten bölüm olacağı için. Şimdi bu 10 görüntülenmeye geçtiğinde direkt PES 3'ü çekeceğim. Sabah yüklenir büyük ihtimal. Sabah kalktığımda herkes sabah kalktığında yüklenecek. Gece atarım yatmadan önce başlar. Sabah yüklenir. Çünkü görüntülenme alacak ama <coughs> biliyorum sabah kalkanlar izler. Sabah açtığımda biraz izlenmiş olmasını beklerim. Ya sabah atmayayım ya. Çok kötü olacak. Kimse izlemeyecek. <coughs> Hadi koş koş. Hadi. Hadi abicim. Hadi. Hadi.
Kardeş, Faysal, Fajır, kardeş. Oğlum. Ayhan, Ayhan. Hadi David. Hadi be, ilerleseydi zaten korner alacaktık. Çok da bir şey değişmezdi. Ben de belki o pas geçer, bir garanti gol atarız <laughs> diye düşündüm. <coughs> Yürü. Haksana Bekovic. Haksana Bekovic. Grealish. Baskı var. Arkadaşlar bir tane bölümü transfer bölümü olacak. Bilmiyorum yani. Siz yokken ben oynayacağım arkadaşlar. Bayağı böyle o bölüm böyle top atacağız. Transfer yapacağız. Arkadaşlar 3. bölüm harbiden öyle yapabiliriz. Ya da hani 3. bölüme kadar gece ben oynarım bayağı. Bilmiyorum ama. Belli olmaz. Ben şimdi videoyu arkadaşlar çektikten sonra bakarım izlenmesine. Yani en son 2 diye hatırlıyorum ama yani belki 20 olmuştur. Ya 2 değil doğru 20 de. Bakalım. Bilmem ne olur ne olmaz. <coughs> Yani iki etkinliği bitirmeye çalışırım. Yani bayağı uzun sürecek. 9.30'a kadar falan oynarız artık. Saat 8.30. Tamam iyi ya. Yani arkadaşlar bitiririm. Bitirebildiğim kadar etkinlik bitireceğim. Yarın okuldan eve geleceğim. Antrenmana gitmeden önce galiba biraz zamanım var. Kaç dakikalık bir zamanım var? 3.30, 3.45 gibi evdeyim. Zaten 4.30'da kaçta antrenman başlıyor? 5'te. Tamam ya arkadaşlar ya çekeriz. Sıkıntı yok o zaman kalır ama yani eve gelince akşam 8.30 bilmiyorum ama arkadaşlar pazartesi ve çarşamba günleri tek videoyu da düşebilirim. Çünkü o gün antrenmandan geç geliyorum eve. Saat 9 gibi evde oluyorum zaten. Ben de bir saat sonra uyuyorum. Ödev falan yapıp. O yüzden o günler yani bir iki video gelir. Pazartesi, çarşamba. Diğer hafta sonları böyle fazla video gelecek. Ya bu hafta sonu atamadım. Biraz şey oldu. Ya gezmeli bir dönem oldu. Hem antrenmanımız vardı. <coughs> Hem de maç günüydü. Farklı şeyler için maç. Arkadaşlarımız da sokakta bugün herkes müsaitti işte. Ya arkadaşlar 2 gündür hastayım. Ne yalan söyleyeyim. Cuma günü geldim hastaydım. Çekemedim. Cumartesi çektim mi bilmiyorum onda. Yani hasta olduğum için çekemedim. Neyse arkadaşlar gol attık. Yani neyse artık maça odaklanalım. Anlattığımızı anlattık biz. Maçımıza odaklanalım.
Jonathan David. Arkadaşlar bu Jonathan David gerçekten 9 gol atmış şeyde. Bugün bakıyordum. Bein Sports izliyordum. Bildiğiniz gibi onlar şeyi veriyor. <coughs> Hadi be kardeşim. <coughs> Gareth Bale. Arkadaşlar MVP Yusuf kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Yani arkadaşlar canlı yayın isterseniz yaparız da yani daha değil. Nimo TV canlı yayınlarımız ya olabilir de arkadaşlar hiçbir arkadaşımız da müsait olmuyorum. Hem de şu anda o şey yani yayınlarda beraber oynadığımız arkadaşların hiçbiri müsait değil. Hepimiz farklı saatlere denk geliyoruz. Yani müsait olursak belki bir gün o gün çekeriz yani. O Nimo TV canlı yayından önce kısa bir shorts videosu çekmemiz gerekecek zaten. Güzel bir tane vuruş attığım bir video çekerim ya da güzel bir gol attığım. <coughs> Nimo TV'de canlı yayında izlerim. Şöyle diketelere. Arkadaşlar ben bu oyuna iyice alıştım ya. 2-0. Celtic'i eziyoruz. Yani kolay bir kulüp değil arkadaşlar. Ben bunlara kaç kez yenildim. <coughs> Olan takımda yenildim. Bunların ama bu sezon kadrosu bir tık daha kötüleşmiş ya. Eskiden bunlarda bir tane şey oyuncu vardı. Forvet makine gibi. 2 metre <coughs> bir zıplıyor, röveşata çekiyordu. Gole atıyordu. Şey ayakları da bayağı güçlüydü galiba. Ya oyuncunun adı neydi? Ha? Oğuzhan Eduard. O gitti. Ondan sonra şey gitti. Bunun bir takım arkadaşı vardı. Onlar falan gitti. Nedenleri o. Bu sefer Bale Jonathan David asist yaptı. 3-0. <coughs> Ne oluyor lan? Ne ses geldi zor diye. Kardeşim niye osuruyorsun oğlum? Bak ses çıkarma. Ha osurmamış arkadaşlar. Tövbe estağfurullah. Ozi ne yaptın? Ojan ne yaptın? Ojan Tufan, Ojan. Arkadaşlar Ozan yerine transfer. Ozan Tufan'ın gitmesi gündemde. Yıllarca takım kaptanlığını yapan Ozan Tufan gitmesi gündemde derken Ozan Tufan gol attı. Takımdaki ikinci golü. Biri vuruştu. Oha, o nasıl bir gol lan? Mariano geldi, açtı ortayı. <coughs> Ozan dünyanın en güzel, en saçma, en güzel gollerinden birini attık. <laughs> Neyse arkadaşlar, ikinci yarıda görüşürüz. Bir dahaki maçın ikinci yarısında. Oy ne maçtı lan? Ne yapıyor arkadaşlar? Sapladık bildiğiniz. 6 dakikamız kaldı. O zaman hızlıca ben öbür maça geçeyim. Hadi be kardeş. Tamam arkadaşlar. Arkadaşlar göstereyim bakayım kimle oynuyorum. En azından haberiniz olsun da. Cenab-ı Hak'lar oğlum ben bunları ezerim ha. Aa doğru, biz en iyi oyuncunun üzerine süper yıldız oynuyorduk. Neyse arkadaşlar. Hadi görüşürüz ikinci yarıda. Hadi bir kapan. Arkadaşlar tiki taka yaptık. Tiki taka. Tiki taka gol. <laughs> David abi. Attı golünü. David takımdan gitmek istemiyorum diyor. Dakika 20. Görüşürüz. Aga be, kaleci için yakıyoruz arkadaşlar. Ozan abi gol attı. Kaleci hatası. Kaleci vuramadı, ileri gitti. Ozan abi. Ah lan, üzümlü kekim kaleci arkadaşlar. İkinci gol. Hadi lan, hadi arkadaşlar. Hadi, hadi, hadi bir taç. Hadi taç, bak bu taç son şansımız. Kardeş dışarı nereye vuruyorsun dayı? Yürü Bale. Hadi be, ikinci yarı bitti arkadaşlar, ikinci yarı. Neyse arkadaşlar, ikinci yarı başlayınca görüşürüz. <coughs> Adam öldü dayı. Ve başladık arkadaşlar ikinci yarıya. 10 dakika 36 saniye ikinci yarı arkadaşlar. David Deketelere arkasına düştü. Deketelere geçemedi. Deketelere. <coughs> Grealish'e diyor ki, Grealish abisine diyor ki hayırdır lan? Oğlum ne faulü? Oğlum bak beni delirtmeyin lan. Mariano. Oo, Mısıcı abi yakıyor. Hop beyo. Deketelere tiki tiki taka. Abicim deketelerle çalım yapayım dedim. Hocam! Ne var ya? Şu 11:50 oldu. 10 dakika geçti. Hadi arkadaşlar videoyu yetiştirmemiz lazım. Kardeş niye oğlum o kadar uzun sürdü ya? Hadi maç oğlum çıkma hızlı.
<coughs> Bir zahmet nefer atacaksın kral. Oğlum koşu atsanıza. Abim nereye atıyorsunuz? Nereye koşu atıyorsunuz? Nereye top atıyorsunuz? Bak beni delirtmeyin oğlum. Adam iki kişiye çalım attı. Allah cezanızı vermesin ya. Adam Alexander Arnold oldu ya. Lan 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 lan. Abicim. Bak delirtme beni. İzo dedi ki bak beni delirtmeyin. Bak oraya gelir mi o topu alırım. Ha aynen aynen. Aynen. Anca gol yeri senin yüzünden diyor. Beddua mı okudunuz ya? Allah kahretmesin ya. Gol yedik. <coughs> İzo'yu çıkartmasaydık keşke ya defanstan. Hadi kardeş. Oğlum kim dedik gol diye üzüldü. Lan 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 lan. Arkadaşlar pasa tüküreyim. He, aynen aynen o kadar da boşuz ki var ya. Evde yani. Rollüsün. Ya attım da uzaklaştırma niyetinde attım. Oha! Kanka defans nerede? Orada da top. <coughs> Oha! Kaleci yanlışlıkla açtım, gol yedik. Arkadaşlar comeback lazım. Comeback hadi. Hadi bir comeback. Hadi o comeback'e attık. Hadi o comeback'e attık. Geldi o. Geldi o. Ya yapma artık ya. Oha ya. Ya Neuer misin ya sen? Ya oğlum 1v1'de kaçırma artık ya. David. Allah kahretmesin sizi. Dırırırı. İzo geldi aldı abi tara. Abi hakkını helal etmiyorum diyor. Mariano bunlara. Ozan. Şimdi ya hadi oğlum hadi. Ya berabere. Oğlum bu kadar da ayaksız olmayın ya. Ya hem David kaçırdı hem Ketelere kaçırdı. Neyse arkadaşlar 3. bölümde görüşürüz ben.